Merhaba arkadaşlar, ülkemizde görülen koronavirüs nedeniyle malum örgün öğretim yapılamamaktadır. Ben de deneme çözümü yaparak, soru çözümü yaparak sizlere ulaşmayı hedefliyorum. Elimde editör yayınlarının otuzlu branş denemesi var. Ee, bu soruları bu şekilde videolarla size ulaştırmaya çalışacağım. Birinci soruyla başlıyorum. Bu anlaşmanın maddelerinden hangisi yukarıdaki bilgide geçen vatanın tamamını işgale açık hale getiren ifadesini açıklar niteliktedir? İngilizler yirmi üç Ekim bin dokuz yüz on sekiz tarihinde Osmanlı hükümetine Limni Adası'nın Mondros Limanı'nda ateşkes görüşmeleri yapılacağını ve İtilaf Devletleri adına İngiliz Amirali Calthorpe'un yetkili olduğunu bildirdiler. Bunun üzerine Bahriye Denizcilik Nazırı Bakanı Rauf Bey, Rauf Orbay başkanlığındaki kurul hemen Mondros'a gönderilmiştir. Mondros Ateşkes Anlaşması Türkler açısından ağır maddeler içeren ve Mustafa Kemal tarafından kabul görmemiş, vatanın tamamını işgale açık hale getiren bir anlaşmadır. Vatanın tamamı dediği bütün ulusu, bütün topraklarımızı kapsayacak bir, e, şık olması gerekiyor açıklamada. A şıkkı Osmanlı donanması İtilaf devletlerinin gözetiminde olacak ve Osmanlı ordusu terhis edilecek. A şıkkında Osmanlı'nın donanması yani deniz kuvvetleri ve kara kuvvetleri Osmanlı ordusundan bahsediyor. Vatanın tamamı demediği için A şıkkı olmaz. B. İtilaf devletleri güvenliklerini tehdit edebilecek bir durumla karşılaşırlarsa istedikleri bir stratejik yeri işgal edebilecekler. Bu maddeye göre vatanın herhangi bir yerinde burası bizi tehdit ediyor deyip veya burada bir kargaşa var deyip işgale açabilecekler, işgal edebileceklerini gösteriyor. Bu da vatanın tamamının işgale açık hale gelmesini sağlamış bir maddedir aslında İtilaf Devletleri açısından. C. Toros tünelleri İtilaf Devletleri tarafından işgal edilecek. Toros tünelleri sadece ulaşım alanında olduğu için vatanın tamamı değil. O yüzden bu da olmaz. D şıkkı boğazlar tüm gemilere açık olacak diyor. Burada boğazlardan bahsediyor. Sadece Çanakkale ve İstanbul Boğazı ve gemilerin geçmesi, boğazlardan gemilerin geçmesi vatanın tamamının işgal edilmesi anlamına gelmeyeceği için bu da olmaz. Dolayısıyla cevap B oluyor arkadaşlar. İkinci soru. Mustafa Kemal Atatürk'ün ölümünün birçok ülkede üzüntüyle karşılanması onun hangi kişilik özelliğiyle ilişkilendirilebilir demiş.
Mustafa Kemal Atatürk'ün on Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz tarihinde ölümünden sonra tüm yurttaşlar büyük bir üzüntüyle üzüntüye kapılmıştır. Diğer taraftan İran, Pakistan, Tunus gibi birçok yabancı ülkenin basın organlarında Mustafa Kemal Atatürk'ün ölümü üzerine taziye mesajları içeren yazılar yayınlandığı görülmektedir. Yabancı ülkelerde görülüyorsa bu her zaman evrenseldir. Tüm dünya derse veya birden fazla ülkeden bahsediyorsa bu onun evrensel nitelikli olduğunu gösterir bize. Geçiyorum üçüncü soruya arkadaşlar. Demiş ki soru: Mustafa Kemal'in mahalle mektebinin kapanmasına isabet olmuş ifadesini kullanarak desteklemesi bu okulun aşağıdaki niteliklerinden hangisiyle açıklanabilir? Hafız Mehmet Efendi mahalle mektebi yerine Şemsi Efendi okuluna devam eden Mustafa Kemal okuma yazmayı burada öğrenmiş. Okuma yazmayı Şemsi Efendi okulunda öğrendiğini söylüyor. Okul değiştirmesi onun kişisel gelişimine önemli bir katkı sağladı. Mustafa Kemal'in bu okullar ile ilgili değerlendirmesini yakın arkadaşı Ali Fuat Cebesoy şu şekilde aktarmıştır. Yıllar sonra birer kurmay subay olarak Selanik'te bulunduğumuz zaman her iki okulu da birlikte ziyaret etmiştik. Mahalle mektebinin kapısına koca bir kilit vardı. Anlaşılan kapanmıştı. Mustafa Kemal isabet olmuş diyerek düşüncesini dile getirmiştir. Okuma yazmayı eğer Şemsi Efendi okulunda öğrenmişse mahalle mektebi demek ki okuma yazma bile öğretmeyen bir yermiş. Yani çağdaş bir niteliğe sahip değildir. Yeterli sayıda öğrencisinin bulunmadığından buna dair bir bilgi yok metinde. Askeri bir eğitim verilmesi, asker bir eğitim veriyor gibi bir bilgi de yok, bu da olmaz. Modern bir eğitimin verilmesi. Modern eğitim verilse en başta e, Hafız Mehmet Efendi mahalle mektebinde okuma yazma öğretilir. Ama e, bu okuldan sonra Şemsi Efendi'ye geçtiğinde Atatürk e, okuma yazmayı öğrenmiş. Bu yüzden cevap A olacak arkadaşlar. Geçiyorum dördüncü soruya. Mustafa Kemal'in bu sözleri aşağıdakilerden hangisiyle ilgili değildir? Yolunda yürüyen bir yolcunun yalnız ufku görmesi yetmez. Muhakkak ufkun ötesini de görmesi gerekir. Akıl, mantık, zeka ile hareket etmek bizim en büyük özelliğimizdir. Ben bir işte nasıl muvaffak olacağımı düşünmem. O işe neler engel olur diye düşünürüm. Engelleri kaldırdım mı iş kendi kendine. Şıklarda ümitsizliğe yer vermemek, ileri görüşlülük, yöneticilik, E, gerçekçilik var. Şimdi birinci sözüne bakalım. Yolunda yürüyen bir yolcunun yalnız ufku görmesi yetmez, muhakkak ufkun ötesini de görmesi gerekir. Bu ileri görüşlülüktür. Yazamadım. Sadece iyi yazayım. Daha kolay olacak. İleri görüşlülük. Bu şık gitti. Bir sonraki sözü. Akıl, mantık, zeka ile hareket etmek bizim en büyük özelliğimizdir sözü. Akıl, mantık ön plandaysa gerçekçi, gerçekçiliktir bu. Bir sonraki, ben bir işte nasıl muvaffak olacağımı düşünmem. O işe neler engel olur diye düşünürüm. Engelleri kaldırdım mı iş kendi kendine yürür. Engelleri kaldırmaktan bahsediyor. Bu ümitsizliğe yer vermemektir. Engelleri kaldırmak, önceden bunları düşünmek, hiçbir şekilde olmayacağını düşünmüyor, olumsuzluğunu düşünmüyor. Yani ümitsizliğe yer vermiyor. Ben bu engelleri kaldırır, bu işi yaparım diyor. Yani ümitsizliğe yer vermiyor. Yöneticilik herhangi bir konum ya da bir duruma karşı kendisinin yönetmesinden bahsetmediği için cevap yöneticilik olacak arkadaşlar. Geçiyorum bir sonraki soruya. Beşinci soru. Demiş ki Doğu Anadolu'da çıkan Şeyh Said ayaklanmasının bastırılmasının ve Terakkiperver Cumhuriyet fıkrasının kapatılmasının ardından Cumhuriyet rejimine karşı olanlar Mustafa Kemal'e suikast, suikast düzenlemek istemişlerdir. Fakat Mustafa Kemal'in İzmir'e gelişinin bir gün gecikmesi üzerine suikastçıları Yunanistan'a kaçıracak kayıkçının suikastı itiraf etmesiyle planları bozulan suikastçılar silahlarıyla birlikte yakalanmışlar ve İstiklal Mahkemesi'nde yargılanmışlardır. Mustafa Kemal suikast girişimi sonrasında benim naciz vücudum elbet bir gün toprak olacak. Fakat Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır demiştir. Yukarıda verilen bilgide geçen payidar sözcüğü aşağıdakilerden hangisini ifade etmektedir? Payidar demek arkadaşlar sonsuza kadar yaşamak anlamına gelen, yani Türkiye Cumhuriyeti ilelebet sonsuza kadar kalacak, varlığını koruyacak anlamında kullanmıştır payidar kelimesini. Şıklarda da bununla ilgili bir cevap arayacağım. A şıkkı Türkiye Cumhuriyeti'nin her zaman sorunlarla uğraşacağını, sorun değil bizim aradığımız. O yüzden bu şık olmaz. B Türkiye Cumhuriyeti'nin sonsuza dek, sonsuza değin yaşayacağı, yaşayacak olacağı, evet, kastetmek istediği buydu sözünde. C. Türkiye Cumhuriyeti'nin suikastlarla dolu bir ülke olduğunu, asla böyle bir şeyden bahsetmiyor. E, suikast oldu ama hep olacak gibi bir şey yok. O yüzden C de olmaz. D. Türkiye Cumhuriyeti'nin Atatürk'ü unutmayacağını, elbette ki unutmayacağız. Sonsuza kadar unutmayacağız. Ancak kendisinden değil, Türkiye Cumhuriyeti'nden bahsediyor. Bu yüzden cevabımız B olacak. Türkiye Cumhuriyeti'nin sonsuza değin yaşayacağı, yaşayacağını kastetmek istedi. Bu yüzden cevabımız B. Geçiyorum bir sonraki soruya.